Ah bu kırmanç erkekleri yok mu? Ömrümü yedi, ömrümü. Ay ya bayılıyorum kırmanç erkeklerine onlar da bana bayılıyorlar. Bara bara kırmanç, has kırman inan bu kadar dedim. Bütün istikler çarptı, peşime düştü. Diyorum ki oğlum ben namuslu kadınım. Abla ver bize ver. Ne vereceğim? Armut mu vereceğim? Portakal mı vereceğim? Aa bunlar ne istiyor? Ben de anlayamadım Şeftali bebeğim. Istiyorlar. Şeftalimi istiyorlar. Benim <laughs> ne şeftalimi ne kestanemi hiç kimseye veremem. Kestanemi çiftirmem. Şeftalimi yedirmem. Ben namuslu kadınım. Çünkü yakında biliyorsunuz aşiret gelini olacak. Tabii tabii inşallah. İnşallah. <laughs> ya Yaklaştı. İlk varsınız kurmançlar. <laughs> Türkiye sizinle güzel. Kurmançsız bir hayat düşünmüyorum. Ah kurmançilerim benim. Alkış. <laughs>